Her şey bir kitapta okuduğum şu cümleyle başladı. Dünyayı iyilik değiştirecek. Sınıfımdaki arkadaşlarla köy okullarındaki kardeşlerimiz için bir şeyler yapmak istedik. Onlar için hikaye kitapları, dergiler, boyama kitapları topladık. Okulumuzdaki tüm öğrenciler yardım etmek için harika bir iş çıkardılar. Topladığımız kitapları ilk olarak Gelik Ayiçi yüzüncü Yıl Ortaokulu'na hediye ettik.
Merhabalar öğretmenim.
Merhaba.
Ee, biz Kilimli Anadolu Lisesi olarak yaptığımız kitap, kitap kampanyası için Gelik Ayiçi yüzüncü Yıl Ortaokulu'nda size yardımda bulunmak istedik. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardımlarınız için Kilimli Anadolu Lisesi'ne çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sonra Göbü Ortaokulu'nun yolunu tuttuk ve kitaplarımızdan onlara da hediye ettik.
Biz Kilimli Anadolu Lisesi öğrencileri olarak okulumuzda bir kitap toplama projesi başlattık. Topladığımız kitapları da Göbü Ortaokulu'na teslim ediyoruz.
Ben bu ince davranışlarınızdan dolayı önce sizi tebrik ediyorum ve e, okulumuz kütüphanesine sağlamış olduğunuz katkılardan dolayı da teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Canı gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Kilimli Anadolu Lisesi'ne, okul idarecilerine, öğretmen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Son olarak Türk Ali İlkokulu'na uğradık. Kitaplarımızdan onlara da hediye verdik.
Kilimli Anadolu Lisesi olarak topladığımız kitapları Türk Ali İlkokulu'na teslim ettik.
Kale İlkokulu olarak biz de Kilimli Anadolu Lisesi'ne bu güzel e, kampanyadan dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Kitap toplama, hediye etme kampanyamız köy okullarıyla ve ilçemizde bulunan anaokulu, ilkokulu ve ortaokullara devam edecek. Kampanya süresince bizi destekleyen okul müdürümüz Sayın Murat Bayrak, müdür yardımcımız Sayın Eda Ateş Gebede'ye ve sevgili arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.